Demek İstanbul'a bir hafta evvel geldin.
Evet efendim.
İyi ki bana rastladın. Sana güzel bir iş bulurum. Bol para kazanırsın.
Yatacak yerim yok.
Otur, hallederiz.
Bu masum gençlerden ellerini çek. Seni bir daha yakalarsam, Yaşar'a kurban gönderdiğini duyarsam seni asarım.
Güzel. Harika. Çok güzel poz veriyorsun kız. Bir de şuradan çekeyim bakayım. Evet. Biraz saçlarınla oynamak lazım. Dur bakayım, dur bakayım. Heh. Şöyle bir Brooke Shields gibi saçları yana atalım. Vallahi bu resimle meşhur olacaksın kız. <laughs> Harika. Seni yıldız yapacağım. Ama şu düğmeni biraz daha açman lazım. Ha, dur, itiraz etme, çek bakayım. Bir şey yok yavrucuğum bunda. Çek, aç. Ha, aç. Bunu açmazsan olmaz.
Sahiden meşhur olacak mıyım?
Tabii olacaksın be. İşte harika. Bir tek mayolu resmine kaldı. Bir de öyle bir pozunu çekeyim senin.
Dur bakalım.
Bak, dur.
Alın şuna iyi bir poz çekin.
Ne yapıyorsun kardeşim sen? Bırak.
Sen neresin kız?
İzmirliyim.
Zavallı çocuklar.
Gel bakalım güzel kızım. Sana çikolata vereceğim. Ama annene babana sakın bir şey söyleme, olmaz mı? Hadi gel bakalım yürü, şöyle bir gidelim seninle.
Söylemem.
Çikolata biraz. Ne oluyor ya? Bırakın ya! Ne yapıyorsun? Ben bir şey yapmadım ki. Ya, ama bak, ay, ya, bırakın ama. Ya bir şey o ya. Ya ne olur bırakın. Bırakın gideyim ben. Ben bir şey yapmadım. Ben bıraktım o işleri. Bir şey yapmadım ki abi.
Kes be! Abicim seyrek değil mi? Düşer lan! Ha?
Defolun. Sizi bir daha buralarda görmeyeyim.
Tamam abi. Ha?
Sana kaç kere söyledim bu gençlere kumar oynatma diye.
Tamam abi. Tamam abi vurma. Tamam.
Onlar sana para bulmak için her yola başvuruyorlar.
Tamam abi.
Alçak namussuz!
Tövbeler olsun, bir daha yapmam. Bu son abi, bırak beni.
Alın, yok edin bu namussuz.
Bırak abi beni. Gözünü seveyim, bırak abi beni.
Buyur abi.
Piliçler var mı?
Alası abi.
Beyaz.
Hem de en safı.